Merhaba arkadaşlar. Bu hafta sizlerle beraber ünitemizin son peygamberi olan Hz. Nuh peygamberin hayatını inceleyeceğiz. Öncelikli olarak Hz. Nuh hakkında genel bilgileri öğrenip ardından kavminin özellikleri ve nasıl helak olduğu kısmına değineceğiz. Birinci maddemize bakıyoruz. Burada ne diyor bizlere? Nuh, Kur'an'da adı sıkça geçen peygamberlerden birisidir demiş. Bu noktada şunu söyleyebiliriz. Hz. Nuh'tan arkadaşlar 28 surede bahsedilmektedir. Adı 43 yerde geçmektedir. Yani ismen 43 yerde zikredilmektedir diyebiliriz. Ayrıca kendisi arkadaşlar adını taşıyan Kur'an-ı Kerim'in 71. suresinde yani Nuh suresinde kendisinden bahsedilmektedir diyelim. Bununla beraber kendisi Ulul Azam peygamberlerden birisidir. Ne demek arkadaşlar Ulul Azm peygamberler? İslam'da 5 tane büyük peygamberin, 5 önemli peygamberin olduğundan bahsedilmektedir. Hz. Nuh da arkadaşlar bu 5 büyük peygamberlerin ilkidir. Kalan kısmı peki nasıl? Aslında konumuzla çok alakası yok ama muhtemelen merak ettiğinizi düşünerek bunu söylüyorum. Hz. Nuh'tan sonra Hz. İbrahim, Hz. Musa, Hz. İsa ve Hz. Muhammed arkadaşlar Ulul Azm peygamberlerden sayılmaktadır diyelim. Devam edecek olursak ne diyor bakın? Hz. Nuh'un peygamber olarak gönderildiği vakit puta tapan insanların sayısı iyice artmıştı. Putperestlikle birlikte toplum düzeni bozulmuş, ahlaki çöküş yaşanmış, taşkınlık, zulüm ve haksızlık yaygınlaşmıştır denildi. Yani bakın aslında buradan şunu çıkartıyoruz. Hz. Nuh'un gönderildiği toplumda da birçok bozukluk olduğunu görüyoruz. Ne diyor bakın? Yüce Allah insanları hak dine davet etmesi, tevhid inancını anlatması ve Allah'ın emir ve yasaklarını bildirmesi için Hz. Nuh'a kutsal bir görev olan peygamberlik görevini veriyor. Hz. Nuh da arkadaşlar kavmini bir olan Allah'a inanmaya çağırıyor. Yani tevhid inancına davet ediyor. Eğer onu dinlemezlerse başlarına bir azap geleceğinin de haberini veriyor. Hani geçmiş dönemde yaşayan peygamberlerde de yine aynısı olmuştu ya arkadaşlar. Ne demiştik? Eğer bir kavim peygamberini yalanlıyor, ona inanmıyorsa mutlaka bir azap ile aslında sonlarının geleceğini bilmekteyiz, değil mi? Burada ne diyor? Hz. Nuh gece gündüz demeden tevhide davetini bazen gizli bazen açık bir şekilde devam ettirmiştir diyor. Ancak arkadaşlar Hz. Nuh'un kavmi ona karşı nasıl bir duruş sergiliyor? Bakın ne diyor? Parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerine büründüler, inanmakta direndiler ve büyük bir kibir gösterdiler diyerek Hz. Nuh'a inanmaktan aslında yüz çevirdiklerini burada görmekteyiz.
Bir diğer kısma bakıyorum. Burada ne diyor? Buna rağmen Hazreti Nuh hiçbir zaman vazgeçmedi. Bakın çok kararlı davrandı arkadaşlar bu noktada. Kavmine eğer inananlardan olurlarsa Allah'ın geçmişte işledikleri günahları affedeceğini dahi bildirdi. Bakın son radde olarak aslında birçok teklif de sundu. Fakat yine arkadaşlar Hazreti Nuh'un bu çabalarına karşı insanların birçoğu onun davetini hiçbir zaman kabul etmedi. Hatta Hazreti Nuh'u inkar ettiler. Bakın Hazreti Nuh'u inkar etmekle beraber Hazreti Nuh'a inanan az sayıdaki insanları da küçümsemeye başladılar. Onlara karşı da çok tuhaf davranıyorlardı. Yani işte yiyecek içeceklerinden vermemeye bir noktada başlamışlardı diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar onlar için üstünlük ölçütü makam, mevki, zenginlik ve kabilenin kalabalık oluşuydu. Yani Hazreti Nuh'un bu noktada işte çok fazla makam, mevki sahibi olmadığını öne sürerek ona inanmadıklarını da bizlere tekrardan bildirmiş oldular. Arkadaşlar Hazreti Nuh'un kavmi çok uzun süre yaptığı çağrıya kulak vermiyor, onu dinlemiyor. Değil mi? Dinlemek, dinlememek de hatta direniyor diyebiliriz. Allah da bakın arkadaşlar Hazreti Nuh'un kendisine ettiği duaların bir sonucu olarak Hazreti Nuh'a büyük bir tufanın geleceğini işaret ederek kendisine bir gemi inşa etmesini emrediyor. Büyük bir tufan olacağını bildiriyor ve bir gemi inşa etmesini Hazreti Nuh'tan istiyor. Hazreti Nuh'un bıkmadan usanmadan yaptığı tebliğe inatla karşı çıkan inkarcılar bu tufanda boğularak can verdiler demiş. Ben bu kısmı biraz ekleme yapmak istiyorum. Arkadaşlar bakın Hazreti Nuh ne yapıyor? Allahu Teala'nın kendisine bildirdiği gibi büyük bir gemi inşa ediyor. Daha sonra bakın bu gemiyi de bir dağın üzerine yerleştirmiş oluyor. Yani nasıl diyeyim, dağlık bir alanda aslında inşa ediyor. Hatta onu gören insanlar Hazreti Nuh ile dalga geçiyor. Diyor ki yani sen bu gemiyi buraya koydun ama diyor burada su yok, bir şey yok. Nasıl diyor sen bunu tekrar denize götüreceksin? Hani onun aklını sorguluyorlar bile diyebiliriz bu noktada. Fakat Hazreti Nuh arkadaşlar onları hala uyarmaya devam ediyor. Kendilerine bir azabın geleceğini söylüyor. Yine bakın arkadaşlar bu Nuh tufanının olduğu gün yeryüzü suyunu tamamen çekiyor. Gökyüzü arkadaşlar bir anda aslında boşalırcasına yağmurla doluyor ve aslında her yer suyla dolmaya başlıyor. Hazreti Nuh ne yapıyor arkadaşlar? Kendisine inanan insanları bu geminin içerisine alıyor. Hayvanların türlerinden birer çeşit alıyor. Daha sonra işte bitkilerden, meyvelerden birçok çeşitten aslında bu gemiye doldurmuş oluyor. Hatta arkadaşlar şunu da yine söylemeliyiz bence. Hazreti Nuh'un eşi ve çocukları var. Eşi bakın Hazreti Nuh'a inanmıyor. Çocuklarının bazıları inanıyor. Fakat Kenan isminde bir oğlu var arkadaşlar. Ona hiçbir şekilde inanmıyor. Hatta Hazreti Nuh bakın son anda bile arkadaşlar gemiye binmesinin onun için çok faydalı olacağını belirtiyor. Fakat oğlu ne yapıyor arkadaşlar? Allah'a inanmadığını, kendisini yüksek bir yere çıkarak bu tufandan kurtulacağını söylüyor. Ne oluyor bakın? Tufan başladığı anda arkadaşlar Hazreti Nuh'un eşi de oğlu da hayatını tabii ki bu tufanda kaybetmiş, helak kaybetmiş oluyor. Yani helak olmuş oluyorlar. Ne diyor bakın? Daha sonra Yüce Allah yeryüzüne suyunu çekmesini, gökyüzüne suyunu tutmasını emrediyor ve gemi Cudi Dağı'na oturuyor denilmiş. Tufan sona erdikten sonra Nuh Aleyhisselam ve beraberindekiler huzura kavuştu denilmiş. Burada bakın ne diyor? Hazreti Nuh'un tevhide davetini kabul etmeyenler helak oluyor. Tarih sahnesinden siliniyorlar. Daha sonra da bu olaya Nuh Tufanı adı veriliyor demiş. Bakın Nuh Tufanı çok önemli arkadaşlar. Hatta şu kısımları sizlere bahsedebilirim. Bir rivayete göre arkadaşlar ne oluyor? 180 gün sürüyor bakın bu tufan çok uzun bir müddet boyunca sürüyor ve daha sonra Allahu Teala'nın emriyle sona eriyor. Ne oldu? Gemi Cudi Dağı'na oturmuş oldu. Tufandan sonra Allahu Teala arkadaşlar Hazreti Nuh'u ve kendisine inanan insanları yeryüzüne yerleştiriyor. İnsanlık Nuh tufanından sonra aslında tekrardan canlanıyor. Bakın o dönemde Allah'a inanmayanların hepsi helak olmuş oluyor. Hani demiştik ya işte gemiye çifter çifter hayvanlar, meyveler alınıyor. Birçok insan var diye. O günden sonra aslında yani Nuh tufanından sonra insanlık tekrardan çoğalmaya başlanıyor. Hatta arkadaşlar birçok kaynakta şu bilgiyi de görmekteyiz. Hazreti Nuh, Hazreti Adem'den sonra insanların ikinci bir atası olarak bilinmekte. Yani kendisine ikinci Adem de denilmekte diyebiliriz. Tamam mı? Yine arkadaşlar aslında şu kısımdan bahsedebilirim. Hazreti Nuh Kur'an'da bildirildiği üzere 950 yıl boyunca yaşamıştır. Bakın normal bir insanın 950 yıl boyunca yaşaması mümkün müdür? Hayır. Fakat Hazreti Nuh 950 yıl boyunca yaşamıştır. Fakat şu anda kabrinin nerede olduğu bilinmemektedir diyelim.
Biraz da Hz. Nuh'un genel özelliklerinden bahsedecek olursak ne diyebiliriz? Kur'an-ı Kerim'de Hz. Nuh'un Allah'a inanan, çok şükreden, mübarek, iyilik yapan bir kul olduğundan haber veriliyor. Hayatı boyunca karşılaştığı zorluklara ve sıkıntılara karşı arkadaşlar her zaman aslında güzel bir duruş sergilediğini bilmekteyiz. Allah'a karşı olan inancı, güveni, hatta tevekkülüyle aslında ön plana çıkmaktadır diyebiliriz. Yine dediğim gibi göstermiş olduğu sabır bu noktada bence en önemli kısımlardan birisidir diyelim. Aslında bakıldığında arkadaşlar Hz. Nuh'un tufanından biz birçok olay ve ders çıkartabiliriz değil mi? Bunlara sıralayacak olursak ne diyebiliriz? Bir kere öncelikle arkadaşlar onun sahip olduğu inanç, sabır, kararlılık, iyilik yapmak gibi birçok erdem olduğunu, her insanın sahip olması gereken özellikler olduğunu bilmekteyiz. O yüzden biz de aslında hayatımız boyunca kararlılık denildiğinde, sabır denildiğinde Hz. Nuh gibi bir duruş sergilemeliyiz. Diğer taraftan da Allah'a inanıp güzel davranışlarda bulunmalı ve insanı pek çok olumsuz sonuçlardan korumanın asıl nedeninin bu olduğunu bilmemiz gerekmektedir diyelim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizlerle beraber bir yılı bitirmiş olduk. Umarım gelecek yıllarda hepiniz istediğiniz liselerde, güzel ve nitelikli liselerde olursunuz diyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.